Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun. Kainatın sahibi sahibimiz Mevla-i Müteal Hazreti Allah bizi bizden çok seviyor. Bize bizim kendimiz için düşündüğümüzden çok daha fazla değer veriyor. Ve onun için ki bizi Müslüman eylemiş, bizi Muhammed Mustafa'ya ümmet eylemiş, bizi Hazreti Kur'an'a bende eylemiş. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Allah'ın rahmetinin sınırsızlığını, merhametinin sınırsızlığını bize farklı vesilelerle dile getiriyor. Şaban-ı Şerif'in artık ortalarına doğru gidiyoruz ve arkadan Ramazan ayı bütün güzelliğiyle, bütün tatlılığıyla gelecek ve Ramazan ayı bizim için hakikaten bir yıllık manevi birikimimizi aldığımız, bir yıllık manevi azığımızı aldığımız bir zaman dilimi. Şimdi Ramazan ayı ile alakadar iki hadisi şerifi sizlerle paylaşmak arzu ediyorum ama ondan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına anlattığı bir vakıa ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının çektiği çilelerde onlara verdiği cevabı beraber bir müzakere etmek arzu ediyorum. Efendiler Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam şefkat ve merhametin zirve noktadaki ismi. Ve me erselnâke illa rahmeten lil alemin. Hazreti Allah'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bize anlattığı, rahmet olarak gönderdiğini beyan ettiği bir ayet. Şimdi yoktan var eden Hazreti Allah, bütün nimetleri ikram ve ihsan eden Hazreti Allah, bütün nimetleri ve Rabbimizi bize anlatan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve bizim en büyük derdimiz, insanın en büyük derdi bir çukura düşmek gibi, sanki yok olmak gibi cehennem alevleri içine düşmek. Bu mesele o kadar ciddi bir mesele ki cehenneme gitmemek için insanlar neler yapmışlar. Bu mesele o kadar önemli bir mesele ki yardan, candan, yarandan geçmişler. Evlattan geçmişler, anadan, babadan geçmişler. Cehenneme girmeme, cennete gitme, Hazreti Allah'ın rızasını elde etmek için.
Mekke hayatında bir tablo. Sahabe her gün çile çekiyor. İşte Bilal-i Habeşi'nin Çağrı filminde üzerine taşlar konuluyor. Ehad, ehad haykırıyor. Boğazına ipler takılıyor. Ehad, ehad diye haykırıyor. Habbab bin Eret her gün çile çekiyor. Süheyb İbni Rumi her gün çile çekiyor. Ve bu insanlar dünyada çile, meşakkat namına ne varsa çekiyorlar. Ammar, Yasir, Sümeyye, bunlar çilenin insan haline gelmiş hali haline geliyorlar. Ve bu ilk sahabeler Mekke'deki müthiş sıkıntıların arkasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, ya Resulallah, dua etseniz de şu üzerimizdeki bu sıkıntılar bir kaldırılsa. Şimdi normal şartlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında işin hep kolay tarafından, sühuletli tarafından hadiseye yaklaşırken bu kez farklı bir manada bize bir ders veriyor. O çile çeken, sıkıntı çeken, meşakkat çeken sahabeye, yani Hazreti Bilal'e, Ebu Zerr-i Gıfari'ye, Habbab İbni Eret'e, Ammar'a, Yasir'e, o ilk çilekeşlere şunu söylüyor. Sizden önceki çağlarda nice yiğit Müslümanlar büyük çileler çektiler. Kafirler onları diri diri çukurlara gömdüler. Şimdi düşünün, gaye aynı, maksat bir. Hedef aynı, maksut bir. Cehennemden kurtulmak, cennete ithal olmak, Hazreti Allah'ın razıyım dediği kul olmak. Hani Çanakkale'de, Mohaç'ta, Niğbolu'da, İslam tarihinin farklı tarihlerindeki bütün küffara karşı Malazgirt'teki bütün o mücadelelerde, Niğbolu'da insanlar bir şey için ortaya çıktılar. Hazreti Allah onlardan razı olsun ve cehennemden kurtulsun. Efendimiz diyor ki bak, sizden önce gelen Müslümanlar diri diri toprağa gömüldüler. İmanlarından vazgeçmediler. Vücutlarını testereyle ikiye kestiler. Ya bizim parmağımıza bir iğne bassa, bir bıçak kesse yeri göğü yıkıyoruz. Testereyle ikiye kesiyor adamı.
Örneği çok bunun. İmandan vazgeçmemişler. Demek ki diri diri gömülsen, testereyle kesirsen, vazgeçmeyeceğin, vazgeçmemen gereken bir hakikat var. Vazgeçmemem gereken bir hakikat var. Bu yol uzak. Bu yol uzak, menzili yok. Menzili çok, geçidi yok, derin sular var Yunusça. Bu yol uzak. Sıkıntı çok, karanlık çok, tuzak çok. Ama ben imanımı kurtarmam lazım. Ama ben cehennemden kurtulmam lazım. Efendimiz bir ders veriyor. Şimdi biz bazen çok kuvvetli rehavete kapılıyoruz. İşte önümüz Ramazan, hatmimi tamamlarım, 30 camide teravihimi dolaşırım, en güzel tatları yer, 5'e 6'ya kadar oturur, sahurumu yapar, öğleye kadar yatarım. Alacağın ücret çok yüksekse, elde edeceğin değer çok yüksekse, ayetin tabiriyle siz sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girivereceğinizi mi zannediyorsunuz? Karşımızda böyle bir mana var. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. En sıcak, en güzel döşeklerde yatıyorum. Ve Habbab İbni Eret'in, Hubeyb'in, Zeyd İbni Desinne'nin, ki bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yerine idam olmuş insanlar. Bilal Habeşi'nin, Hazreti Ammar'ın, Ebu Zer-i Gıfar'ın makamına talip. Şimdi Efendimiz diyor ki kafirler onları çukurlara gömdüler diri diri. Vücutlarını testereyle ikiye kestiler. Bedenlerini demir taraklarla taradılar. Bedenlerini demir taraklarla taradılar. Etini kemiğinden ayırıyor. Diri diri. Etlerini parça parça ettiler. Bütün bu zulümlere rağmen onlar dinlerinden dönmediler. Şimdi Efendimiz bir ders vermiş. Yol çile ve meşakkatle serpilmişse o çile ve meşakkate dayanan değer ve derece alıyor.
Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer anamız evladıyla tek başına kalmış bir imtihan. Çölün ortasında küçücük yavrucuğuyla yiyecek içecek yok. Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim bırakıp gitmiş. Bir imtihan. Hazreti İbrahim ateşe atılmış bir imtihan. Oğlu İsmail'i kesmekle imtihan edilmiş bir imtihan. Eyyub Aleyhisselam kaç sene hastalıkla boğuşmuş bir imtihan. Yusuf kuyuya atılmış bir imtihan. Yunus balık yutmuş bir imtihan. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesine bir ders daha veriyor. Sahabe dedim, bu dersi sahabeye vermiyor, bana veriyor, bize veriyor. Dinleri uğruna, imanları uğruna çile çekenler. Firavun'un kızının hizmetkarı, berberi bir kadıncağız var. Hazreti Musa'ya iman etmiş. Hazreti Musa'ya Firavun'un kölesi kadın iman etmiş. Firavun kudurmuş, küplere binmiş. Büyük bir bakır kazan, dev gibi. Suyu kaynatmış. Bu kadıncağızın 3-4 tane çocuğunun her birisini içine atıyor. Kızgın suyun içine. Bir ana kızgın su, kaynayan suyun içine çocuğu atıyor. Çocuk bağırarak 3-5 saniye sonra zaten ölüyor. İkincisi, üçüncüsü ananın artık tahammülü kalmamış ve küçük bir bebek onu atacak. Kadın bir an durmuş, geriye çekilmek istemiş. Yani bari sabiyi kurtarayım. Ama o anda Hazreti Allah o sabıyı dile getirmiş ve şöyle söylüyor kundaktaki bebek. Bir mucize. Anneciğim, Kütüb-ü Sitte'de yer alan bir hadis. Anneciğim, fırlat kendini kızgın suların içine. Ahiret azabının yanında dünya azabının ne değeri var? Bir bebeğe Allah dile getirtiyor. Bir Hazreti İsa kundakta konuşuyor. Bir de bu bebek Sahih-i Müslim, Sünen-i Beyhaki dile geliyor çocuk. Ana diyor, at kendini kızgın sulara. Ahiret azabının yanında bu ne ki? Ve kadın atıyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dersi bize şunun için söylüyor. Çektiğin çile, evet çile ama çile değil. Geçmişte ne çile çekmişler, ne meşakkat çekmişler, ne eziyet çekmişler. Kurtulmak istediğin yer cehennemin azabı. Yevme yec'elul vildane şiben. Kıyamet koparken korkudan, dehşetten çocuğun saçı ağarıyor. Cehennem öyle bir yer ki koca koca melekler girer miyiz diye korkudan titriyor.
Alem İslam perme perişan, umurumuzda değil. Sefahet her yerde yayılmış, umurumuzda değil. Elimize Kur'an almayalı haftalar aylar olmuş, umurumuzda değil. Halbuki bize verilen nimet insanlık tarihinde hiç kimseye verilmiş, şükür etmiyoruz. Şükretmediğimiz için Allah elimizden alıyor. Şükretmediğimiz için Allah nimetleri elimizden alıyor. Bir alim diyor ki etrafına bak. Suriyeli, Afgan, Iraklı dünya kadar muhacir var. Hazreti Allah bunları senin gözünün önüne şunun için koyuyor. Elindeki vatanın değerini bil. Yoksa bunlar gibi yaparım. Şimdi benim bu mukaddemeden sonra asıl söylemek arzu ettiğim mesele şu idi. Hazreti Allah Rahimdir, Hakimdir, Kerimdir, Afuvdur, Gafurdur. Fakat mesele gadab-ı ilahi celbe kadar giderse Allah'ın kahrı, Allah'ın mekri çetindir. Bak Recep geçti, Ramazan gidiyor. Şaban gidiyor, işte Ramazan da şimdi geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bir Ramazan tablosu çiziyor. Yani ben yalvarıyorum. Kendi adıma ciddi değerlendiremediğimi kabullenmekle beraber bütün bir alemi İslam, hasreten şu güzel memleketin güzel insanları, ben yalvarıyorum. Kendi adıma da, sizin adınıza da, bütün 2 milyarlık İslam alemi adına da, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üstümüzdeki hakkı adına, Kur'an'ın üstümüzdeki hakkı adına, Hazreti Allah'ın üstümüzdeki nimetlerinin hakkı adına yalvarıyorum ki Ramazan'ın gecelerini de gündüzlerini de değerlendirelim. Kur'an'la barışalım. Rabbimizden özür dileyelim. Verdiği bütün bu nimetler karşılığında nasıl şükürsüzlük ettiğimizi, nasıl nankörlük ettiğimizi itiraf edip şükre doğru adım atıp, eğer şükrederseniz artırırım ayeti, manayı muhalifiyle şükretmezseniz elinizden alırım hitabı. Alemimizde bir kere daha kendini bulsun. İki hadis. Birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minbere çıkıyor. Birinci basamağa çıkıyor, amin diyor. İkinci basamağa çıkıyor, amin diyor. Üçüncü basamağa çıkıyor, amin diyor. Sonra hutbeyi okuyup inince sahabe soruyor. Ya Resulullah, hiç görmediğimiz bir şey gördük. Minberde bir basamakta amin dedin. İkinci basamakta amin dedin. Üçüncü basamakta amin dedin. Efendimiz diyor ki Cebrail aleyhisselam geldi diyor. Şöyle dedi: Ramazan'a yetişip de oruç tutup, ubudiyetle doldurup, bağışlanmadan Ramazan'dan çıkanın burnu yerde sürtülsün, rahmetten uzak olsun dedi. Amin dedi. Ramazan'a ulaşıp affolmayan, Ramazan'a ulaşıp rahmeti yakalayamayan, işte elimizde bir dev fırsat, bir büyük ikram, bir büyük ihsan. 15 gün var, ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız? Allah bilir. Ulaşmayı istirham edip ama kendi alemimizde şunun sözünü versek: Ya Rab, bu Ramazan'a ulaştır. Ömrümde yapmadığım kadar ibadet yapacağım. Etmediğim kadar dua edeceğim. Kur'an'ımla barışacağım. Elimden gelirse ezberleyeceğim. En hızlı teravih kıldıran değil, en huzurlu teravih kıldıran, huzuru ilahide haşyetiyle teravih kıldıran imamın arkasında kılacağım. Ciddiyet. Alemi İslam perişan. Abdülhamit Han'dan bu yana Osmanlı'nın son büyük devlet ricali. Ondan bu yana ağabeyini kaybetmiş bir mahalle. İmamesini kaybetmiş tesbih taneleri. Boynu bükük. Yani oturup oturup konuşsan, bir yıl hiç durmadan ağlasan ağlanacak haldeyiz. Ya Doğu Türkistan'da kaç milyon, kaç milyon Müslüman, ırktaş, dindaş, Türk ve Müslüman çile çekiyor, işkence görüyor. Tek suçları var, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah demek. Tek suçları var. Başka bir suçları yok. Trafiği ihlal etmiyorlar. Mesaiden kaçmıyorlar. Devlet binalarının camlarını kırmıyorlar. Kimseyle kavga etmiyorlar. Kimsenin yoluna çıkıp voltasını kesmiyorlar. Tavuğuna kış demiyorlar. Hazreti Musa'ya Firavun'un sarayında tuzak kuruyorlar. Hazreti Musa'ya Firavun'un sarayında kurulan tuzağa Mümin-i Ali Firavun diye Kur'an'da geçen bir Müslüman Hazreti Musa'ya hem haber veriyor hem de Hazreti Musa'ya hücum edeceklerinde koşarak gelip şöyle söylüyor. Etektulûne raculen eyyegûle rabbiyallah. Etektulûne raculen eyyegûle rabbiyallah. Rabbim Allah'tır dediği için adamı öldürecek misiniz? Hazreti Musa'yı korumaya çalışıyor. Rabbim Allah'tır dediği için adamı öldürecek misiniz?
Belki 1000 sene sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin etrafında tavafla meşgul iken Kureyş'in müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hücum ediyorlar. Ayaklarının altına alıp boğazını sıkıyorlar. Öteden Hazreti Ebubekir Sıddık koşarak geliyor. Örgülü saçları dağılmış, takunyaları fırlamış. Aynı şeyi söylüyor. Etektulûne raculen eyyegûle Rabbi Allah. Rabbim Allah'tır dediği için adamı öldürecek misiniz? Efendimiz onların elinden kurtarıyor ama kendisi komaya giriyor. 4-5 gün komadan çıkamıyor. Perişan. Ya da ancak kendine geliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden de ne bir lokma yiyor, ne bir yudum içiyor. Göz göre göre dünyanın her yerinde nerede Müslüman varsa başları taşla eziliyor. Ve Allah innemel mu'minune ihvetun diyor. Müslümanlar kardeştir. Bir elin azaları gibidir. Efendimiz ferman buyuruyor. Alemi İslam'a indirilen darbeler benim alemimde hiçbir şey oluşturmuyorsa, ümmeti Muhammed'e gelen müthiş hücumlar benim alemde bir infial oluşturmuyorsa, bir inkıraz oluşturmuyorsa, ben nasıl ümmeti Muhammed'im deyip yürüyeceğim? Rabbim Allah'tır dediği için, dinim İslam'dır dediği için, Peygamberim Muhammed Mustafa'dır dediği için Aleyhisselatü Vesselam, kitabım Kur'an, kıblem Kabe'm dendiği için 2 milyar Müslüman eziliyor. Ne iştahımız kaçıyor, ne uykumuz kaçıyor kendi adıma. Ne bize bunu reva görenlerin hiçbir ürününü kullanmama gibi küçücük bir gayretçiğimiz bile yok. Onları geçtik. Mehmet Akif Safahat'ta diyor ki, Ataullah İskender Orta Asya Müslümanlarından. Demek ki o zamanlarda da var böyle hassas. Orta Asya'daki Müslümanlardan birisi gazete çıkartıyor bu adamcağız. Bir gün evime geldim diyor. Mehmet Akif bunu şiirinin başına almış. Umar mıydın diye meşhur bir şiir. Bir gün eve geldim diyor. Demek ki hüzünlü de bir demi. Müslümanların perişaniyetini düşündüm. Alem İslam'ın her yerindeki Müslümanların inkırazını, yıkılmalarını, dökülmelerini, perişaniyetlerini düşündüm. Ağladım, ağladım, ağladım. Ta sabaha kadar ağladım diyor. Ve Mehmet Akif onu almış, o da hisli. Umar mıydın camiler minaresiz kalsın, cemaatsiz kalsın, mihraplar örümcek bağlasın diye hıçkırıklarla dolu bir şiir yazıyor.
İşte Efendimiz diyor ki bize hiç değilse bir Ramazan, bir Ramazan. Cebrail aleyhisselam geldi diyor. Ramazan'a ulaşıp da affolmayan, affolmayan, bazı hadiste burnu yerde sürtülsün, bazı yerde Allah'ın rahmetinden uzak olsun dedi. Amin de dedi. Rivayetleri var bazı yerde amin dedim diyor. Ve yine bir hadis, ben sadece bir yerini paylaşacağım. Efendimiz diyor ki limen edrake Ramazan felem yuğfer leh izâ lem yuğfer lehu femeta. Efendimiz diyor ki kul, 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 Müslüman, arif, Müslüman Ramazan'da günahlarını affettirmeye çalışmazsa femeta, ne zaman çalışacak? Yani bir kul Ramazan'da da rahmet kapısını dövmezse, bir kul Ramazan'da da seccadesini ıslatmazsa, bir kul Ramazan'da da alem İslam'ın meselelerini kendine dert etmezse, edinmezse, hıçkırıklara boğulmazsa ne zaman boğulacak? Ne zaman affolacak? Bir kere daha Ramazan yaşayamayabiliriz. Bazılarımız yaşamayacağız. Elimizdeki son fırsat buymuş gibi, son dem buymuş gibi. Hani yer yer paylaşıyorum. Geçmişte bir rüyada öldüğümü görmüştüm. Öldüm, her yer karanlık. İçimden diyorum ki şimdi melekler gelecek, hesaba çekecekler. Kendi kendime diyorum ibadet et, ibadet et, ibadet et. İbadet et ki melek gelmeden bir salavat, bir la ilahe illallah. Çok yüksek ve gür bir ses. Ölüler ibadet etmez. Ölüler ibadet etmez. Ölüler ibadet etmez. Allah bize geçen ümmetlere çektirdiği gibi çile ve meşakkati maddeten çektirtmesin. Ama bunun yolu manen bu sıkıntıyı hissedip hem dua etme hem bir şey yapma ciddi iştiyakını ortaya koymakla mümkündür. Ya biz kendi irademizle bazı meşakkate kendimiz katlanacağız severek, sabah namazına camiye gitmek gibi, gözümüz ağrısa da Kur'an okumak gibi, dizimiz ağrısa da secdede, teşehhütte durup dualar etmek gibi, ya da o meşakkati Allah başka bir şekilde verecek. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın hikmetini anlatıyor.
Malımıza kıyıp zekatını vermedik. Allah birikmiş zekatı bütün malları elimizden aldı diyor. Oruç tutmadık, açlıkla bizi imtihan etti diyor. Namaz kılmadık, milletin kahir ekseriyetini cephelerde süründürerek namaz kıldırdı diyor. Cenab-ı Allah altından kalkamayacağımız yükü yüklemesin. Ama şunu da bilelim ki hakikaten maddi ve manevi ciddi sıkıntılar var. Lakayt kalınacak zaman değil, ciddiyetle yaklaşılıp rahmet kapısını dövüp Hazreti Allah'tan yardım istenilecek, birlik ve beraberlik içinde olunacak zamandır. Allah maddi ve manevi hayır kapılarını sonuna kadar açsın. Razı olacağı istikamette kulluk yapsın. İnşallah şimdiden Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Ramazan'ı da şimdiye kadar hiç değerlendirmediğimiz kadar değerlendirmekle hepimizi şerefyab eylesin. Allah'a emanet olun efendim.